Herkese merhabalar. Bugün arkadaşlarım sizlerden gelen sık soruları bu fanusun içerisine eleyerek koymuşlar. Şimdi hep birlikte bu soruları cevaplayacağız. Başlayalım. İlk sorumuzu açıyorum. Bebeğimi tuzla yıkayabilir miyim demişler. Bebeklerimizi tuzla yıkamıyoruz. Neden yıkamıyoruz? Çünkü mevcut tuz taneleri bebeklerimizin cildini zedeleyerek orada döküntüler ortaya çıkarabilir ve daha ileriki dönemde de yaralara sebep olup enfeksiyonlara neden olabilir. Aynı zamanda bu tuzla yıkamamız bebeklerin cildinden sıvı kaybına neden olup kandaki tuz oranını artırarak da istemediğimiz sonuçlar doğurabilir. Sonuç olarak tuzla asla yıkamıyoruz. İkinci sorumuza geçiyorum. Bir aylık çocuğuma su verebilir miyim? Bu çok sık sorulan bir soru. Poliklinikte çok sık karşılaşıyoruz. İlk 6 ay boyunca çocuklarımıza asla su vermiyoruz. Çünkü formül mama da versek, anne sütüyle de beslesek bebeklerimiz o su ihtiyacını karşılamakta. O yüzden bebeklerimize su vermiyoruz. Bir diğer sorumuza geçelim. Hep birlikte bakalım. Bebeğim çok hıçkırıyor, limon vermek faydalı mıdır? Limon hem alerjen yapısı hem de asidik yapısı nedeniyle bebeklerimize erken dönemde uyguladığımız bir besin değildir. O yüzden hıçkıran bebeklerimize limon damlatma, ağzına limon damlatmak ve benzeri bu önerimiz dahilinde değildir. Lütfen hıçkıran çocuklarımızın ağzına limon damlatmayalım. Bir diğer sorumuza geçiyorum. Göbek bağı ne zaman düşer? Bebeklerimizin göbek bağının 7 ve 14. günlerde düşmesini bekliyoruz ve bu arada sizin göbek bağına herhangi bir müdahale etmenizi istemiyoruz. Çünkü bu göbek bağının ıslak kalması enfeksiyonlara neden olabilmekte. O yüzden mümkün olduğunca temiz tutarak bu göbek bağının düşme periyodunu geçirmek istiyoruz. Bir diğer sorumuz. Anne sütü nerede saklanmalı? Anne sütümüzü oda sıcaklığında 3 saat boyunca, buzdolabında 3 gün boyunca ve derin dondurucuda da 3 ay boyunca saklayabiliyoruz. Bu süre zarfını doldurmuş, saklama koşullarına uymadığımız anne sütlerini tabii ki de atmamız ya da bebeğimize vermememiz gerekmekte. Bir diğer sorumuza geçiyorum. Bebeğim benle güneşlenebilir mi? Şimdi öncelikle biz ilk bir yaş boyunca bebeklerimizin cildini güneşten korumamız gerekmekte. Özellikle de saat 10 ve 16 arasında bizim ultraviyole ışınlarına en maruz kalma riskimizin olduğu dönemlerde bebeklerimizi gerekli kıyafetlerle, başına taktığımız siperlikli şapkalarla korumamız gerekmekte. Onun dışında 6 aydan sonra da ne yapıyoruz? Bebeklerimize 30 ve 50 koruma faktörlü güneşli kremleriyle bebeklerimizin cildini kesinlikle güneş ışınlarından korumamız gerekiyor. Bir diğer soru.
Çocuğuma her aşıyı yaptırmalı mıyım? Şimdi öncelikle aşılar her zaman yani çok gündemde bir konu ve biz gerçekten aşılara oldukça önem vermekteyiz çocuk doktorları olarak. Sağlık Bakanlığı aşılarımız ve özel aşılarımız bulunmakta ve bizim önerimiz çocuklarımıza bu tüm aşıları yaptırmamız gerekliliği. Lütfen çocuklarımıza tüm aşılarını yaptıralım. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Bakalım. Bebeğim 7 aylık oldu, hala dişleri yok, ne yapmalıyım? Bebeklerimizin süt dişlerinin 6. aydan itibaren çıkmasını bekliyoruz. Ama bebeklerimizin dişlerinin çıkması 12-15. aylara kadar uzayabilmekte. Zaten rutin takip eden doktorlarınız bu konu hakkında size de bilgi verecektir veya damaklarında herhangi bir diş oluşumu var mı yok mu aylık kontrollerinde değerlendirecektir. 7-8. ay, 12-15. aya kadar olan dişlerin yokluğu sizleri endişelendirmesin ilk planda. Bir diğer sorumuza geçiyorum şimdi. Bakıyoruz. Çocuğum yürümek istemiyor, zeka problemi olabilir mi? Buradaki ilk tablomuz tabii ki de çocuğumuz kaç yaşında? İlk bir yaşta zaten öyle bir hani yürüme eyleminin başlamasını beklemiyoruz. Ki olan çocuklarımız da var. Bu da daha erken dönemde yürümeye başlayan çocuklarımız olarak ifade ediyoruz. Burada ekarte etmemiz gereken durumlar var. Öncelikle çocuğumuzun herhangi bir rahatsızlığı var mı? Yürümemesine neden olacak bir hastalığı var mı? Bunları bir değerlendirmemiz gerekiyor. Sonraki süreçte de psikolojik açıdan biz mi çok fazla kucağa alıştırdık? Çocuğumuzun yürümemesine neden olacak bir durum var mı? Bunları incelememiz gerekiyor. Yani yürümemesi öncelikli olarak zeka problemi olduğuna neden değil. Ve son sorumuz. Ben ve eşim çok tatlı, çocuğumuz da tatlı olur mu? En değişik sorumuz bu olmuş oldu. Bence olacaktır. Zaten tüm çocuklarımız çok tatlı diyoruz. Bu soruyla birlikte sorularımızın sonuna geldik. Benden bu kadar. Görüşmek üzere.